Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Minecraft'ta Survival'ın yedinci bölümüyle karşınızdayım. Evet, yedinci bölüm oldu. yedi bölüm oldu abi. Birazcık güzel ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi sandık odasını tamamladım abi. Birazcık uzun sürdü. Video dışında bir gün falan çalıştım. Video çekemedim hiç. Ama sandık odasını tamamladım. Bir tek eşya çerçeveleri kaldı. Gördüğünüz gibi her yerde eşya çerçevemiz yok maalesef. Böyle nadir koydum. Mesela buralarda hiç yok. Ee, onun kaç? yirmi tane falan eşya çerçevesi koymuşumdur buraya koyduysam. Birazcık inek öldürdüm falan. Gördüğünüz gibi de otuz level olduk arkadaşlar. Video dışında e, ben birazcık kill kastığım için hani bayağı bir kill kastım. Gördüğünüz gibi killerin kill, tuğla yaptığım için hani killleri pişirdim. Onların X P'si geldi. Birazcık köylü satışı yaptık ve şimdi sizlere zümrüt sayımı göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç buçuk siteye yakın zümrütümüz oldu. Bayağı bir odun kazdık abi. Gördüğünüz gibi odunumuz bitti. Bunlar son kalanlar. Bunları çevirmedim bilerek çubuğa. Burada çubuk için ayrı chest de yaptım. Gördüğünüz gibi çubuğumuz da çok az kaldı artık. Yani chestleri böyle ayırdım arkadaşlar. Bayağı chestimiz olduğu için böyle hepsini ayırdım. Buraya şey zayıflık iksirini buraya koydum. Böyle oraya iksirler yeri yapacağız böyle. Ne bileyim. İşte burası full, full madenler. Sol taraf pişmemiş pişmemiş madenler. Ee, buralar toprak, çakıl, kum. Gördüğünüz gibi bura taş. Bu chest şey taştan yaptığımız işte basamaktır. Merdivendir onlar. Burada odun. Bu taraf kütük ve bu sağ taraftaki de odunlarla yaptığımız eşyalar. Basamak falan. Buralar sistem bölgesi, bu kızıltaş yeri sistem bölgesi. Burası kitap bölgesi. Burası balkabağı. Burası kovalar. Lav ve su kovamız var burada. Falan filan. Bakın barut için de ayrı bir yer yaptım. Çünkü ileride bayağı barut lazım olacak kanat yaptığımızda, kanat bulduğumuzda. Ne oluyor lan? Ha, dur oraya da geleceğiz. Burada barutlarımız var. yirmi bir tane barut. Burada da onarım büyüsünü koydum böyle. Buralarda full kitap olacak abi. Kitaplıkları buraya koyacağız. Belki ileride kütüphane falan tarzı bir yer yaparsak oraya da yaparız. Burası tarım bölgesi. Burası işte değişik bloklar. Bunlar böyle değişik şey biyom şeyler, bloklar. Bu taraf nedir? Bu taraf cam. Buralarda böyle zaten göstermiştik. Alet edevat demiştik. Mob dropları, şey dropları, işte bloklardan çıkan droplar. Gördüğünüz gibi bunlar. Yani çok işte ayırmaya çalıştım arkadaşlar yeteri kadar. Bunlar da çiçek böcek. Demirleri de buraya taşıdım arkadaşlar. Bayağı üç tane demir bloğu var. Hala demirimiz var bu arada demir farmında. Sonracığıma şurasını alet edevat yeri yaptım. Ve bunları her yere yapmıştım arkadaşlar. Fakat kaldırdım, eşya çerçevesini koyunca olmuyordu. Burada iksir, örs, e, fırın var. dört tane. Böyle fener koyduk. Şuraya fener koydum. Buraya fener koydum. Bayağı ışıklandırmayı çok iyi yaptım gördüğünüz gibi. Suyla giriş çıkışımız da var zaten. Nether portalını da böyle yaptım arkadaşlar. Böyle giriş çıkış yapacağız. Hatta bir Nether'a gö- geçeyim göstereyim. Nether'da arkadaşlar daha pub yapmadık burayı. Allah oyun kastı. Daha Nether'da böyle gelişmelerimiz yok. Onları da ilerleyen bölümlerde yaparız. Çünkü daha abi demir kazmalardayız. Gördüğünüz gibi bu demir kazmaları da bu bölümde yavaştan artık köylü işlerine girmemiz lazım. Geçen bölüm arasında ben girmiştim. Birazcık çubuk satmıştım biliyorsunuz. Şimdi şöyle bir yukarı çıkalım arkadaşlar. Şu kapağı da kapatalım. Mob girmesin girecekse de. Bir yukarımıza çıkalım. Gördüğünüz gibi evimizde böyle. Ben bu altta sandık odasını yaparken de bayağı tavuk oldu yani. Ee, aldım hatta tavukların çoğunu. elli bir tane daha olmuş. Güzel abi, elli bir tavuk etimiz daha olsun. Hatta şunu bir stack yap. dokuz tane kalsın burada. Tavuk farmımız da güzelce çalışıyor. Bizi doyuruyor bayağı bir. Buradaki nether portalını kaldırdım. Gördüğünüz gibi. Sonracığıma gölün yeni ismi var bu arada arkadaşlar. Bir, ar- bir arkadaş yorumda göle isim koymuş. Gölün ismini arkadaşlar Loot Gölü yapacağız. Loot Gölü olacak bu göl. Loot Gölü tabelasını da şöyle Loot Gölü diye yazacağız şuraya. Hatta bunu renk falan veririz. Hatta şimdi vermeyeyim ya arkadaşlar. Ben renk veririm. Renk vermek basit iş. Hatta belki asmalı tabela bile yapabiliriz şu ağaca falan ya da bilmiyorum, bakarız. Loot Gölü. Bu gölün ismi artık Loot Gölü olacak arkadaşlar. Başka isim öneriniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Adaya isim olabilir. İşte ne bileyim, hayvan bulunca hayvana isim olabilir. Bir sürü eğerimiz var baskından dolayı. Onlara da isim verebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sizlere köylü için giriş yaptığım bir yere göstereceğim. Yavaştan giriş yaptım. Hatta gördüğünüz gibi buraları biraz çevirdim toprakla. Gördüğünüz gibi bu köylüleri buraya sıkıştırdım. Çünkü buraya alan yapmam lazımdı. Aklımda şöyle bir şey var arkadaşlar. Hiçbir video izlemedim. Hiçbir tutorial falan da bakmadım arkadaşlar. Kafama göre yapacağım. Şimdi dağın içinde olacak zaten köylü yeri. Böyle bir üçlü bir giriş yaptım. Sonra üçten beşe çıkacağız. Böyle kolonlar falan koyacağız. Eski Minecraft Survival serimdeki ev gibi. Kolonlar koyacağız ve birazcık buradan ileri kazacağım. Bir on blok, beş on blok daha kazacağım. Sonra sola, sağa ve ileri diye üç koridor olacak. Sol köylüler, sağ köylüler ve ileri köylüler. Sol köylüler zümrüt kastığımız, sağ köylüler kitapçı köylüleri, ileride de işte rahiptir, e, camcıdır, kartograf yani haritacıdır. O tarz köyler olacak arkadaşlar. Şöyle bir yatalım hemen. Köylü içinde böyle düşündüm arkadaşlar. Bu arada yüz sekizinci güne geldik. Ben arada birazcık daha çalıştım. yüz sekiz günün oldu Minecraft'ta. Bayağı iyi ilerliyoruz. Biliyorsunuz zaten demir farmımız da var şu ileride adada. O adayı da güzelleştireceğiz abi. İlerleyen bölümler bir sürü daha yedinci bölümdeyiz ya daha. Daha elmas set bile değiliz arkadaşlar ya da elmas eşyalar. Ha bu bölüm, bu bölüm büyü basıyoruz. Hadi gelin büyü basalım arkadaşlar. Gelin kazmamıza güzel bir büyü basalım. Kazmamın canı birazcık az kullandım. Ne kadar kullanmışım? Bir dört yüz can falan kullanmışım ama biliyorsunuz Mineshaft'te bir tane onarım büyüsü bulmuştuk. O onarım büyüsü gerçekten işimize yarayacak abi. Basacağız. Şimdi on bir kitaplık ve bir tane büyü masamız var gördüğünüz gibi. Birazcık bize dört tane kitaplık lazım. dört kitaplık için de bize deri lazım arkadaşlar. Derimiz hiç kalmadı çünkü eşya çerçevesi yaptım. Bakayım şurada var mı deri? Yok arkadaşlar, hiç deri kalmamış. Bayağı bitmiş derilerimiz. Bize birazcık deri lazım. Deri için abi ben hiç kitaplık köylüsü, işte büyü satan köylü yapmak istemiyorum hiç. Köylülerimi harcamak istemiyorum şimdi. Zaten çok köylümüz yok. Köylü farmını durdurdum bilerek. Çok kastırmasın diye. O yüzden birazcık avcılık yapacağız arkadaşlar. Avcılıkta şu tarafa gideceğim. Şurada biliyorsunuz Mushroom adası var. Biliyorsunuz ilk başta bulmuştuk bölüm birde. Oraya doğru gideceğim abi. Birazcık uzak ama şuradan bir tane tekne alacağım. Teknelerim burada gördüğünüz gibi. Bir tane tekne alacağım arkadaşlar. Zaten yatağım da var. Yemeğim de var. Bu arada bu alanı kazarken bayağı bir taşım oldu. Ama mob farmını bu taşlarla yapmayacağım arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Gördüğünüz gibi diorit de var, andezit de var, granit de var, her şey var. Andezit çok az çıkmış lan. Bayağı az andezitimiz var. Neyse işte. Mob farmını arkadaşlar gölgeli camdan yapmak istiyorum. Gölgeli cam için de bize ametist lazım. O yüzden bir tane de ametist farmı yapacağım. Mob farmına girişmeden önce ametist farmına başlarız. Ametist farmı yaparım. Böyle mob farmı dışarıdan gözüksün istiyorum. Böyle mobların düşüşünü, düşü, konuşamadım. Mobların düşüşünü falan görmek istiyorum. Neyse hadi gelin. Abi mushroom adamıza gidelim. Mushroom adası var biliyorsunuz. Bir tane şu ileride bayağı uzakta ama olsun gideriz abi. Bu arada biz bir sürü nether portalı bulmuştuk. Ee, burada da bir şey yokmuş. Buradaki altın bloklarını da hatta alalım şöyle şimdi. Elmas kazmayla hızlı kazarım bunu. Yolda gördüğüm bütün şeylerden altın bloklarını toplayacağım abi.
Nether portallarından. Çünkü biz bayağı bir Nether portalı lootladık biliyorsunuz. Hem bir yandan onu yaparım hem de bir yandan Mushroom adasına doğru yola çıkarım. Bir bölümde arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle hazine haritalarıyla avcılık yapalım, keşif yapalım. Hani öyle bir bölüm yapalım. Güzel olur. Build yapmayız. Sadece keşif yaparız. Zaten bizde şu an dört tane hazine haritası var. O dört hazine haritasını da kullanırız arkadaşlar. Aa bakın şurada güzel bir tane de ada varmış ha. Buraya da yapabilirmişiz demir farmını da. Aa benim eski teknem. Bakın teknem orada duruyor hala. Ölmüştük hatırlıyorsanız ilk bölümde. Vay be, yedi bölüm oldu. Zaman geçiyor arkadaşlar. İlerliyoruz. Ben bu seri arkadaşlar dediğim gibi efsane bir seri yapmak istiyorum. elli bölümdür, yüz bölümdür. Çekebildiğim kadar çekeceğim. Yani oyunu bitireceğiz. Komple full artı full. Ne bileyim Minecraft'ta hiç yapmadım farmları yapmak istiyorum. Kaplumbağa farmıdır, bal farmı, arı farmıdır. İşte ben hayatımda hiç daha blaze farmı yapmadım. Altın farmı hiç yapmadım Minecraft'ta. Yani bir sürü farmı aslında ben yapmadım. Hani serilerim hep yarım yamuktu. Burada altın bloğu var mı? Hemen bakayım. Burada altın bloğu yok arkadaşlar. O yüzden es geçiyorum. Aa, solda buz biyomu var arkadaşlar. Ben burayı görmemiştim gelirken. Cidden görmemiştim. Burada bir buz biyomu var. Oyun kastı. Burada bir tane daha tapınak var. Klasik. Bizim etrafımızda bayağı tapınak var arkadaşlar. Güzel abi, buradan buz toplamaya geliriz. Paketlenmiş buzları toplarız. İpeksi dokunuşlu kazma yaptığımızda buzla ilgili bir şeyler yaparız illa. Buz yolu falan hiç yapmadım ben. Nether'a buz yolu yapabiliriz mesela. Güzel olur. Bu arada arkadaşlar videoları beğeniyorsunuz. Beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Yani e, bayağı bir uğraşıyoruz. Burada altın bloğu var mı? Yok. Devam. Durun şunun chest'ine bakayım. Yani dediğim gibi videoları beğenip kanala abone olursanız, beğeniyorsunuz eğer videoları, sevinirim. Bu arada bu chest'i açmamışız. Gel görmemişiz. Ganimet iki, ipeksi dokunuş ve keskinlik. Keskinliği boş ver abi. Ganimet ikili ve ipeksi dokunuşlu bir eşyalarımız oldu. Ganimet ikiyi kullanabiliriz. Ee, bir şeyler düşüreceğimiz zaman. Kalsın abi şu an çünkü bizim büyümüz yok. İpeksiyi de kullanırız illaki. İpeksi lazım olur çünkü. Aa bakın yani bu Mushroom adasının solundaymış ya bu buz biyomu. Ben bu buz biyomunu hiç görmemiştim. Şu tekneyi lootladık. Buradan dümdüz gitmiştik. Vay be, ilginç, görmemiştim. Şimdi buradan birazcık hem deri kasacağız hem inek eti kasarız. Güzel olur abi. İyi yemeğimiz de olur. Zaten biliyorsunuz tavuk farmımız da var artık. Yemek sıkıntımız yok. Şeker kamışı falan farmı da yapacağız arkadaşlar. Ben hiç yapmadım. Ya yaptım tabii ki, hiç yapmadım değil ama şey e, neydi onun adı? Aha deri çıkıyormuş bunlardan, korktum bir an çıkmayacak diye. E, yaptım tabii ki ama öyle şey yanlışlıkla söyledim. Şeker kamışı falan farmı da yapacağız çünkü kanat bulacağız. Bir de ben bu serilerimde birazcık bu serimde birazcık o kadar hızlı gelişmek istemiyorum. Gördüğünüz gibi daha elmas set falan, elmas eşyalar falan olmadık bile. Yavaş yavaş abi ama sistem yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi demir farmımız var, hem de ultra mega. Yaparken bayağı zorlanmıştım. Demir farmını yaparken bayağı günlerimi aldı arkadaşlar. Çünkü çok malzeme eksiğimiz vardı. Ben bir de o kadar ultra mega olduğunu bilmiyordum. Bayağı köyleri taşımak yordu yani beni. Birazcık <laughs> Minecraft'tan soğutmuştu çünkü köyler sinir ediyor abi. Hani yat ama gece taşıdım genellikle hepsini. O yüzden öldü köylerimin bazıları. Ama gece taşımak daha kolay oldu çünkü direkt yataklarına gidiyorlardı. Bir az deri çıkıyor sanki ya. Biraz daha fazla deri çıksa iyi olacak. Bakın full et çıkıyor. Full et. Birazcık deri be.
Buradaki bütün inekleri kesinlikle öldürmeyeceğim. Hani kaç deri? on sekiz deri olmuş. Şimdi on, bir deriden bir kitap yapılıyor değil mi? on sekiz deriden bize dört kitaplık için kaç tane lazım? Bir kitaplık için üç kitap lazım. Ee, bir kitaplık için üç kitap lazım. dört kitaplık için on iki deri lazım yani. Tamam, yeter bu kadar deri ya. Hadi gidelim. Yeter diye umuyorum. İnşallah yeter. Bir daha geliriz buraya deri toplamak için. Burada çünkü bizim inek adamız var yani az, aslında. İnşallah burada spawn olurlar tekrar. Çünkü bayağı azaldı baksanıza. Görmüyorum hiç. Bir iki tane görüyorum yani. Neyse çoğaltırız en kötü. Bu adayı da kullanabiliriz. Gerçekten büyük ada burası da. Bayağı büyük bir ada. İki tane ada var. Yanında da bir tane ada var. Buraları da kullanabiliriz. kırk beş tane yemeğimiz daha oldu. Bu yemeği de yeriz tabii ki de. Haydi bakalım eve doğru yolculuk arkadaşlar. Yaklaşık bir kaç blok? bin blok falan gelmişiz. bin blok daha gideceğiz. Oha arkadaşlar, apaçıkta bir ametist buldum. Gördüğünüz gibi bayağı açık bir alanda. Ama, ama ben zaten bir tane ametist bloğunun ametist yerinin koordinatını almıştım denizde. Ametist değil mi ya o galiba? Tekne de olabilir. Bilmiyorum, emin olamadım. Tekne de olabilir o. Neyse zaten bizim ametistimiz var. Hani bir yerde bulmuştum. Ametist dediğin zaten kolay. Bulunuyor yani. İlla buluruz. Evet, gördüğünüz gibi bacalarımız gözüktü. Bacadan duman çıkıyor. Evimiz falan gözüktü. Adamız bayağı güzel gözüküyor. Yani burası ileride daha da güzel olacak. İşte kaplumbağa farmı, arı farmı. Gerçekten güzel bir ada olacak. Bu adaya da isim verirsiniz arkadaşlar. Son üç dört videodur da otuz like'a yakın like alıyorum. Yani normal bir like sayısı. Like attığınız için teşekkür ediyorum. Yani destekleriniz için gerçekten teşekkürler. Gelmişken direkt yatayım abi şöyle. Çok şey olmadan. Tamam, şimdi git aşağı inelim. Şu etleri pişirmeye bırakacağım. Bir de şey yapmak lazım ya. Şey fırını. Duman fırını mı deniyordu? Aynen, duman fırınıydı galiba. Ondan da yapmak lazım. Şuralara bir et, iki et koyalım. Kömürümüz de çok yok arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Şöyle iki kömür hatta direkt al. Bir tane buna koy, bir tane buna koy. Bunlar pişe dursun. Altın bloğumuz oldu. Şöyle altınları da buraya koyalım. Şöyle şuraya çakmak taşlarını koyalım. Deri kalsın. Bunları da alet edevatlara koyalım abi. Burada ga-, ipeksi dokunuşumuz falan var. Ganimetimiz falan var. Şimdi bize birazcık odun lazım abi kitap yapmamız için. Şuradan birazcık odun çevirelim. Tamam, bu kadar bize yeter. Şimdi hepsiyle birazcık kitap yapacağız. Kitap nasıl yapılıyordu ya? Ha pardon, kağıt lazım kitap için. Odun kitaplık için de. Ama bayağı bir kağıdımız var çünkü şey yaptık. E, teknelerden zaten ilk bölümlerde iki stack falan bulmuştuk. Böyle on sekiz tane değil de yettiği kadar on iki tane yetiyor galiba. Bir on iki tane yapayım. Aynen öyle, tamam. Çünkü altı deri, deri bize hep lazım olacak. E, eşya çerçevesi yapacağız. Bunu da buraya koyalım. Tamamdır. Şimdi gelin arkadaşlar bir büyü basalım. İnşallah verimlilik beş çıkar diyeceğim de verimlilik beş çıkmıyor galiba. Verimlilik dört çıkıyor sanırsam. Büyü masasını rastgele bir yere yapacağım şimdilik. Ee, sonra ileride zaten kaldırırız oradan. Bunun için de özel bir yer yaparız böyle dağın içine ya da bir yerlere yaparız. Şöyle tavuk farmımızın hatta direkt gelin ya. Şöyle direkt tepenin en başına böyle kutsal alanmış gibi koyalım. Nasıl koyuluyordu unuttum ama şöyle üç koysak. üç şuraya koy. iki şuraya, iki şuraya. Şimdi bu kaç level? yirmi sekiz. Bir tane koyduk mu otuz oluyor. Aa, yanlış oldu bu. Keşke yanıma biraz daha odun alsaydım ya. Neyse. Yani bunu rastgele şuraya koysak da alır bence. Evet, otuz level oldu. Bize lapis lazım bunun için tabii. Keşke inmişken lapisi de alsaydım. Huu. Verimlilik dört yazıyordu arkadaşlar. İnşallah yanında keskinlik üç de vardır. Hatta gitmişken ne yapayım biliyor musunuz? Bütün lapisleri alayım.
Tamam mı? Şuradan e, neyi alalım? Bileme taşım yok benim abi. Bileme taşı yaparız. Hatta benim zaten vardı şeyim. Şuradaki pişmiş taşım. Neyse bileme taşını ben sonra yaparım. Ee, yanıma bir tane sandık alayım. Bir tane sandık götürelim oraya. Burada sandıklarımız var zaten bizim. Şöyle bir tane sandık alalım. Yeter abi oraya lapis için. Orada bastığımız büyülerin kazmaları falan oraya depolarız abi. Kalsın orada bir tane sandık. Zaten dediğim gibi bu geçici bir yer. Bunu ileride değiştireceğiz. Şimdi şöyle lapisleri alalım. Verimlilik dört. İnşallah yanında kırılmazlık üç vardır. İşte bu. Kırılmazlık üç. Tamamdır. Şimdi kazmamız on numara oldu. Bir tane daha verimlilik dört yapıp birleştiririz abi ileride. Zaten yirmi sekiz level'ız. Kazmanın şimdi üstüne bir de onarım basacağım arkadaşlar. Onarım büyümüz var zaten bizim, biliyorsunuz hazırda şurada. Onarım büyüsünü hemen abi şuradaki örsümden hemen basayım abi. Hemen iki level çok iyi. Kazmamız on numara oldu. Bir tane verimlilik beş lazım. Bir de servet lazım. Serveti de buluruz ya elbet. Köylülerin iş, köylü işine girişeceğiz ya nasıl olsa. Şimdi arkadaşlar ben güzel bir kazı yapacağım. Birazcık demir kazmalarımı da kazarım önce. Köylü koridorunu, yani köylü bölgesini birazcık kazacağım abi. Şuradan ileri doğru birazcık kazacağım. Şu an bir, iki, üç, dört, beş tane kazmışım. Bir yedi, sekiz, beş, on, on bir, on iki, on üçte falan bırakırım arkadaşlar. on üç falan yeter bence bize şimdilik. Haydi bakalım, let's go. Ben bir kazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sonunda bitirdim neredeyse. Bölgeyi gördüğünüz gibi tasarım falan da ayarladım. <laughs> Envanterim full artı full dolu. Baltam falan kırıldı. Bu kazmayı kullandım arkadaşlar. Bayağı rahat kazdım zaten sonradan. Gördüğünüz gibi köylerimiz bundan sonra böyle olacak. Zaten buradan ikisi ısırılık köylü arkadaşlar. Biliyorsunuz ıs-, zombi ısırmıştı yanlışlıkla. Onları da çevirdim ben zaten iki tane altın elmayla. Şimdi arkadaşlar ben şu envanterimi bir boşaltayım. Sonra köylü farmını tekrardan aktifleştirelim ve köylü üretmeye devam edelim abi. Çünkü bize bayağı, bayağı bir köylü lazım. Şuradan yataklarımı almadan önce envanteri boşaltayım. Çünkü envanterim çok dolu. Şimdi şuradan dört tane yatağımı alıyorum arkadaşlar. Birazcık da cam alacağım. Ee, köylü farmı için. Şöyle on tane alsam bizim envanterde dursun abi. Kırarız belki camları. Şimdi buradan yeşil yatak benim yatağım zaten. Bunu hep ben kullanıyorum. Ee, sonracıma başka alınacak bir şey var mı? Tezgah var mı tezgah? Bizim mesela büyü tezgahımız vardı. Kitap köylü tezgahımız. Onu bulamıyorum. Hiç kitaplığımız da yok. O yüzden yapamayacağız. Ee, en iyisi şey yapmak arkadaşlar. Birazcık daha kitaplık yapmak. Kitap yakmak. Yapmak. Derimiz var zaten biliyorsun. Şuradan altı tane deriyi aldım. Şöyle hemen gelin. Buradan bir tane daha kitap yapalım. Yeter herhalde. Şimdi şuradan bize birazcık odun lazım. Odunu aldım. Bir tane kitaplık yapıyorum ve basamakla da şey yapacağım şimdi. Ee, aynen kürsü yapacağım. Tamamdır. Hedefime ulaştım. Şimdi bir tane köylüyü hemen çevirelim, halledelim onu. Arkadaşlar akşam olmuştu. İnşallah bir tane köylüm falan Yememişlerdir köylerimi. Hemen gideceğim bakacağım ama önden önce şurayı bir halledeyim. Şurayı kır abi. Tamam mı? Şuraya bir tane cam koy. Şuraya çıkarken de cam koyacağız. Yataklarımızı şöyle bir, iki tane, üç tane ve bir tane daha şuraya koyuyorum. Tamamdır. Köylü farmı tekrardan aktif. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane köylümüz var gerçi daha ama sıkıntı yok, aktif olsun. Buradan köylerimizi taşıyacağız zaten biliyorsunuz. Ve burada da ısırtacağız arkadaşlar. Ya da burada işini veririz falan bakarız. Yani burada halledeceğim ben her şeyi. Şimdi gideyim yanıma birazcık taş alayım. Şuraya alanı ayarlayayım. Bir tane de zombi bulsak güzel olur var ya oraya. Hani orada ısırtırız, orada şey yaparız. Ama ısırttıktan sonra çevirip içeri alırız falan. Güzel olur bence. Bir stek taş aldım şimdi arkadaşlar. Bence bize yeter bir stek taş. Hemen şöyle abi şeyimizin yanına gidelim. Köylü bölgemizin. Yavaştan ticaret bölgesi de oluşturuyoruz. Orada bir sürü köylümüz olacak bizim. Bu arada girişi arkadaşlar gizli kapı yapmak istiyorum. Böyle düğmeyle açılan ya da sensörle açılan e, shulker değil de neydi ya? Shulk vardı bir tane. Arkadaşlar Warden'ın şeyleri. Onu bulursam öyle yapacağım falan. Bakarız yani. Şimdi şu bölgeyi ayarlayayım hemen. Şöyle bir iki şöyle koyayım birazcık arkadaşlar. Tamamdır, orayı ayarladım tekrardan. Şimdi bir tane köylü getirelim bakalım hemen oraya. Haydi bakalım gelin. Tamamdır, bir köylümüzü daha getirdik buraya. Şöyle burayı da kapattım. Şurayı kırdım. Burayı kapattım. Bunu kırdım. Gel kral gel, hadi bin. Ay hadi al bakalım. Şimdi bunu arkadaşlar ben birazcık arayacağım. Bakalım ne gelirse büyü olarak. Saplama beş geldi mesela. Ay birazcık şu köylerle uğraşacağız. bir iki bölüm büyük ihtimalle köylerle uğraşırız arkadaşlar. Ondan sonra köylerle çok uğraşmayız artık. Biter köylü işimiz. Haydi bakalım let's go. Ben bununla birazcık uğraşayım. Arkadaşlar Servet üç geldi. Ee, bizim kazmamıza da zaten Servet üç lazımdı. Ben bu Servet üçü alırım. Servet üçü alacağım abi kesinlikle. Hatta var ya bu Servet üç ile birlikte ben aslında böyle video dışında birazcık yarım saat bir saat maden yapıp bir sürü eşyalar alsam, yani el madenler toplasam olabilir aslında. Demir toplamamıza <laughs> gerek yok gerçi ama çünkü bayağı bir demirimiz var artık. beş on blok falan demir oldu. Neyse bakarız arkadaşlar duruma göre. Ben şeyi kapatmayı unuttum. Bu arada vagonların çoğu burada. Şuradaki vagonları köylü farmına götüreceğim. Gelmişken de birazcık ray yapacağım. Şöyle demir bloklarını çevireceğim. Buradan birazcık da çubuk yapalım. Ve ray on altı otuz. Bir stek ray yeter zaten bize. Hadi bir tane daha aldım, yeter bu kadar. Zaten demirimiz çok fazla var. Tamamdır. Şimdi şuradan bir stek zümrütü alayım. Ee, servet üç almak için. Bir de bize ne lazım? Ee, kesinlikle kitap lazım bir tane. Ama ben kitabı arkadaşlar kitaplık alırım köylüden ya. Aman boş ver. Derim zaten çok yok. Deri harcamaya gerek yok. Bir tane kitaplık alırım zaten. Şimdi bu servet üç köylüsünü ısırtmamız lazım. Isırtırız yani. Ee, aa bu kitap satmıyor. Ya oo gel uğraş şimdi bir tane git kitap köylüsü. Ay, deri, kitap yapıp geleceğim şimdi ya. Neyse hemen yapayım geleyim ben. Tamamdır, gel bakalım senden bir tane servet alalım. Birazcık pahalı arkadaşlar ama dediğim gibi zümrüt sıkıntımız olmayacak zaten. Bunu ısırtacağız da yani. Benim acil şey yapmam lazım ama arkadaşlar. Bir tane bir yeri daha, neydi onun adı? Ee, Yapmam lazım. Ladin alanı yapmam lazım. Çünkü ladin kasmamız lazım. Bayağı okçu yapacağız. Şöyle zümrüt lazım bize yani hep. Şimdi gelin bu servet üçü de kazmamıza basalım ve artık bayağı güzel bir kazmamız olsun. Gördüğünüz gibi verimlilik dört, kırılmazlık üç, onarım yani tamir ve servet üçlü bir elmas kazma. Bayağı güzel. Hatta bununla birazcık maden yapıp hem kömürdür hem şeydir tamir ederiz. Tamir etmiş oluruz yani. Gelin şöyle basalım. Kaç level isteyecek? yedi. Bastım yani yedi level kasarız. Kazmamız hazır. Bundan sonra baltadır, kürektir. Çapa, çapaya gerek yok çok gerçi ama yaydır. Onları halletmem lazım. Şimdi o zaman arkadaşlar ben birazcık köylülerle uğraşayım video dışında. Çünkü sıkıcı olacak. Hani köylülerin işini halledeyim. İşte kürsüdür yapayım, onu yapayım, şunu yapayım. Köylülere görev vereyim. O güzel kitaplar çıkartayım. Onlarla biraz uğraşayım. Yani sıkıcı çünkü orası. Size göstermem saçma olur. Her zaman yaptığımız şey zaten Minecraft'ta. Buralara da şuraya üç tane daha okçu masası yapmak istiyorum. Böyle altı tane okçu masası olsun böyle karşılıklı. Koridorlar ve tavan böyle olacak arkadaşlar. Buraya da bir tane gizli kapı, giriş kapısı yapacağım. Böyle gizli giriş yapacağız buraya yani. Uğraşmayacağım hiç kapıyla falan. Bu tarafta diğer köylü alanları, büyü kitapçı köyleri buraya getireceğim. Burası da ilerisi de zırhçı köyler olacak. Yani zırhtır, haritacıdır, işte değişik köyler, farklı köyler. Neyse arkadaşlar ben birazcık köylerle uğraşıp geliyorum. Bu bölüm elmas set olacağız zaten. Haydi bakalım, let's go. Evet arkadaşlar bu köylüye de görev verdim. Gördüğünüz gibi onarım büyüsü çıktı. Yani tamir büyüsü bir zümrüte düştü. Ona satıyordu. Bu da iki zümrüte düştü. Bu ikisini de çevirdim. Gördüğünüz gibi burada bir tane zombi buldum ben gece yatmayıp. Zaten gün abi yüz on dört olmuş. Şimdi buraya birazcık taşıma işlemleri yapacağız arkadaşlar. Ben çubukçuları çevirmeyi düşünmüyorum ee, zombiye. Uğraşmayacağım onlarla. Sadece büyüleri yapacağım. Zaten zümrüt kasmak kolay yani. Zor bir şey değil. Şimdi hemen buraya üç köylü daha getireceğim arkadaşlar. Tam buraya kadar. Hatta durun. Şöyle ray yapayım. Ee, nereye girecek? Şuraya girecek değil mi? Buraya sokacağız. Buraya şey gelecek. Şurada olacak. Buraya full odun yapalım hatta. Ama bizim hiç ladinimiz yok arkadaşlar. Ben şurayı bir kazıyım. Ee, sonra birazcık ladin kasayım. Ya ben şu an videoya girme amacım zaten size hangi büyüyü çıkardığımı göstermekti. O yüzden sadece göstermek için açtım video kaydını. Tamam ben abi şey yapmaya devam edeyim. Ee, köyleri çoğaltmaya, işte köyleri yerleştirip yapıyı yapmaya devam ediyorum. Tekrardan bitince gelirim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, şuradan birazcık toprak aldım. Yani sandığımdan birazcık toprak aldım ve şuraya bakın ben burada köylerle ilgileniyorum ya. Buradan şey yapacağım. Şöyle. Şuraya da bir tane kum koyacağız arkadaşlar. Buraya kum koyma sebebim e, yayılmaz belki o neydi o Ladin'in altından çıkan e, toprak var ya, puzzle mu neyse işte. Onun çıkmaması için uğraşıyorum. Şimdi şöyle denizin burada, okyanusun oraya şöyle bir tane aşık bir alan yapacağım. Buraya toprak adası tarzı bir şey yapacağım. Böylelikle o toprak yayılmayacak arkadaşlar. Hatta şuraya da kır. Birazcık da simetrik olsun. Nasıl yapmışız? Şöyle yapmışız, şöyle yapmışız. Şöyle yapıp böyle iki tane daha uzatsak yeter bence. Böyle heh, tamamdır. Bu kadar bence bizim için yeterli bir alan. Çok meşe ekmeyeceğim zaten. Şuradan da uzatalım. Şuraya dörtlesek yeter. Tamam. Bu son. Hop tamam bitti abi. Oha dur, simetrik olmamış. Ne eksiği var?
Tamamdır, simetriğini hallettim. Şuraya bir tane meşale ekmeye gerek yok ya. Şuraya hemen şöyle bir dörtlü. Tamam mı? Şuraya bir dörtlü ve şöyle girişin oraya dörtlü atalım. Tamam. Bu dörtlüler bize yeter. Hatta şöyle dörtlü bir atalım. Hatta var ya şu adayı bağını koparalım ya. Ne olur ki. Buradan bir bağ koparalım bununla. Bu havada duran bir yer olsun şöyle. Buraya ekemiyorum zaten. Şuraları da kıracağım. Aa, burayı kırınca su gitti lan. Koy geri. Tamamdır arkadaşlar. üç tane dörtlü ektim. Bakalım hangisi çıkacak. Şöyle birazcık basayım. Aa, bu çıktı. Çıkmadı. Evet, bu ikisi çıkmadı. Bu çıktı. Tamam, bu kalsın abi şimdilik. Evet. Tamamdır. Bu ağaç işini de hallettik. Şuraya bir tane de hatta meşale atayım. Tamam. Bunu da hallettik arkadaşlar. Ben devam ediyorum şimdi. Ağaç yapma sebebim abi bu alanın içini yapacağım. Hatta şuraya yapacağım. Ladinimiz yok yani. O yüzden yaptım yani. Neyse ben devam edeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bayağı bir köyleri taşıdım. altı tane mi yedi tane mi ne köylümüz kaldı. Hatta size şöyle göstereceğim. Eee yeni köylerimiz üret şey olmaya başladı zaten. Gördüğünüz gibi bakın burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane köylü kaldı. Fakat şu aşağıda gördüğünüz gibi üç tane daha bebek köylümüz var yine. Köylerimiz çoğalmaya devam edecek yani. Ama bayağı hızlı hızlı gerçekten sisteme oturttum. Ee, buradan atıyorum mesela okçu yapacağım değil mi? Okçu yapacağım. Basıyorum. Direkt yolu ayarlamış oluyorum zaten ve sol tarafa. Ya şunlar şalterle oluyor muydu? Hiçbir fikrim yok. Hatta şöyle gelin deneyelim. Aa, oluyor lan. Tamam abi, ben böyle kullanayım şimdilik. Burası şalterle kullanayım. Şimdi işte okçu yapacaksam sol tarafa, işte yani zümrüt kasacağım bir köylü yapacaksam sol tarafa. Eğer büyü kitabıysa zaten o büyü kitapları o ana köyden şey sistemden gelmiyor, buradan getiriyorum. Bunlara özel yol çekiyorum şöyle şöyle. Daha doğrusu özel yol çekmiyorum. Bunlara ne yapıyorum biliyor musun? Tekneyle bu rayın üstüne oturtuyorum. Sonra vagonu alıp koyup itiyorum. Tekneyle biniyorlar zaten. Hani tekneyle <laughs> tekne ve vagona biniyorlar falan. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir tane Servet üç, bir tane tamir köylümüz var. İki tane köylümüz burada hazır ısırılmış bir şekilde bunlar. Ve böyle güzel bir şekilde koydum. Şöyle koydum şey kürsülerini. Şimdi sistem böyle yani arkadaşlar. Bayağı basit. Ladin kasmaya devam ediyoruz zaten. Gördüğünüz gibi e, bayağı bir ladin fidanım da oldu yani. Bayağı kolay yani. Hayatımda ilk defa bu kadar kolay bir seride bu kadar kolay köylü şeyini aktif yaptım. Yani bayağı kolay, rahat yaptım ya. Normalde çok sinirlenirdim. Bu sefer büyüler de hani onarım büyüsüyle Servet üç büyüsü çok hızlı geldi. İlk defa Servet üç ilk defa gelmiştir bana yani en hızlı. Genellikle hep Servet üç sona kalırdı. Tamir neyse de tamir çok geliyor. Öyle yani arkadaşlar, sisteme oturttum. Güzel güzel ilerliyoruz bu bölüm. Bayağı iş yaptık. Bir sonraki bölümde büyük ihtimalle köylülerle işim bitmiş olur. Köylülerle işim bitmiş olur. Size e, yeni bölümde direkt köyleri gösteririm bitirmiş haline büyük ihtimalle. Şimdi burada da bir tek karar değişikliğine gittim arkadaşlar. Bu sağ taraf büyücüler yani kürsü köyleri. Bu taraf zümrüt aldığım köylüler. Bu ilerisinde bir köylüler yapacaktım ama burası sandık odası yapmak istiyorum. Yani bu köylü merkezinin küçük bir deposu olsun. Hani şuradan ileri gidesin, variller olsun. Hani küçük küçük bir depolar, depo. Hani çok bir şey olmayacak ama işte ne bileyim boş eşyalar, boş zırh falan alacağız yani level atlattırmak için köylülere. Ya da ne bileyim ok falan alırız işte köylüleri level atlatacağız diye. İşte bilmiyorum, bakacağız. Hani öyle yapacağız ya. O yüzden orası buranın da bir deposu olsun istedim. Buraya küçük güzel bir depo yapacağım ama bir sonraki bölüm yaparım yani orayı. Köylerle işim bitince yaparım.
Şimdi ben yine kürsü yapmak için deri kasmaya gideceğim. İşte deri kasacağım, kürsü yapacağım. İki tane daha, iki tane daha kürsü köylücü yapacağız. Onları ısıttıracağım, çevireceğim falan. Ben uğraşacağım yine ama bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Bu bölüm bu kadar. Sanırım yedinci bölümde. yedinci bölümümüzün de sonuna geldik. Bu bölüm köylerle bayağı geliştik, ilerledik. Bir sonraki bölüm de elmas set artı işte her şey full değildi. Yani bayağı büyü basmış oluruz falan. Level'ım otuz yaparım büyük ihtimalle ben bölüm arasında. Ee, otuz level olunca yeni bölümde bir büyü daha basarız falan. Öyle yani arkadaşlar. Bu bölümde hedeflerim elmas set falan olmaktı ama olmadı. Çünkü video uzun olur daha çok. otuz dakika falan olacak. Ee, editlemesi falan da çok var. O yüzden sıkıntı olabilir diye bu videoyu burada kesiyorum arkadaşlar. Size son halini gösterdim adamızın. Köylülerle bayağı bir ilgileniyoruz yani. Bu sıralar bir iki bölüm işte köylülerle ilgileneceğim büyük ihtimalle. Ondan sonra köylerle çok ilgilenmeyiz. Öyle yani arkadaşlar. Bu bölümlük bu kadar olsun dediğim gibi. Videoyu beğenip kanala abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz.